Merhaba örgü severler. Neşeli Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine bir hayvan figürü olan pandayla beraberiz. Diğer hayvan figürlerimizde yaptığımız gibi 12 ilmekle başlayacağız tabanımız için. İkinci sırasında 3 ve 4. sırasında bir artırıp, daha doğrusu her bir trabzanın üzerine 1 2 1 2 diye tekrarlayacağız. Yineliyorum, benim ipime göre bu şekilde çoğaltma uygun oluyor. Ama sizin ipinize ve elinizin gevşekliğine, sıklığına göre bu uygulamayı farklılaştırabilirsiniz. Ne olabilir? 12 trabzanla başladıktan sonra her bir trabzan ikinci sırada ama her bir trabzanın üzerine ikişerli trabzanla çoğaltabilirsiniz. Burada esas olan bütün tabanları yapacağınız, mesela panda yapıyorsunuz, tek bir hayvanın yapacağınız tabanını hepsini eşit yapmak. Sayılara eşit olacak ki artırmalar, başlangıç, her neyse şeyler, hayvan figürleri eşit olacak. Dediğim gibi 12 ilmekle başlıyorum. İkişerli trabzan yapıyoruz. Üzerine alıp iki defa da çekiyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Sihirli halkayla başladım ben. Siz isterseniz sihirli halkayla, yoksa da zincir çekerek başlayabilirsiniz. Sihirli halkayla başlamak daha avantajlı çünkü orta kısmı görünmüyor. Bakın, burada delik oluşmuyor. Şimdi bunu ne yaptım tekrar göstereyim. Karşı tarafı pekiştirdim. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki trabzanın üzerine geçtim. Burada çizgi oluşmasın diye 1 2 artırdım. Pardon, 2 zincir çektim. Üzerine aldım. 2 defa da çektim aynı yere. Bir sonrakine tek bir trabzan, bir sonrakine çift trabzan.
Bir sonrakine tek bir trabzan. Evet, sonrakine çift trabzan. Bu şekilde yapıyoruz. İkinci sırayı böyle yapıyoruz. Üçüncü ve dördüncü sırayı yapıyoruz. Ve tamamlıyoruz tabanımızı. Kulağını çalışmıştım ben. Şimdi ikinci kulak çalışmasında nasıl yapacağımızı göreceğiz. Birinci kulağı da ona göre yapacağız zaten. Ama birinci kulağı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanı atlayıp altıncının üzerinden kulak yapabilmek için önce 3 tane zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Aynı yere 3 defada şu şekilde bakın. Üzerine 2 defa aldım. 3 defa da çekebilmek için tekrar aldım. 3 defa da çektim ama ikili trabzan yaptığım için ikişer tane ilmeği duruyor burada. 2 defa sardım. Bir sonraki trabzana 1, 2, 3 defa da yaptım. İkili sardım tığıma. Aynı yere 1, 2, 3 defa da çıkardım. 4 tane trabzan, 4 tane dolayısıyla ilmeğim oldu. 2 defa sardım. Bir sonrakine her bir trabzanın üzerine yani ikişer tane olmak şartıyla 6 tane trabzan yapmış olduk ve bunların tamamını 6 olduktan sonra, 6 tane de ilmek olduktan sonra tamamını birden çekiyoruz, pekiştiriyoruz ve kesiyoruz. Kulaklarımız tamam. Gözümüz için yine sarıyoruz elimizi. Sihirli halkamızı oluşturduk. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. Üzerine aldım. 4 defa üzerine alıp ikili çekiyorum. 4. Üzerine aldım. Bir defa da çektim. 3 ilmeği. Şimdi bir ilmeğim vardı. İkincisini üzerine aldım. Diğerini alttan aldım. İkinci oldu. Bir defa da çektim. Üçüncü, dördüncü. Yine üzerine aldım. İkili trabzan oluşturuyorum buraya. 1, 2, 3 ve 4.
Yine üzerine aldım. Tek seferde üçünü birden çektim. 2, 3 ve 4. Sihirli halkamı çektikten sonra karşı tarafı ekliyorum, birleştiriyorum. Bir zincirle pekiştiriyorum ve kesiyorum. İpleri arka kısmına alacağız zaten. Bu şekilde oval bir yapı oluştu yine. Şöyle şöyle bakacak olursanız bu pandamızın gözü olacak. Ben boncukları ayrıyeten gözler yapıp dikmiştim. Her zaman söylediğimiz gibi yine diyelim pul, payet, boncuk, taş, kullanmadığınız giysilerin, çantaların herhangi bir şekilde boncukları, taşları uyan tarzlarda ya da sizin tarzınızda her neyse bu şekilde elde edebilirsiniz. Burun ve ağız kısmını gözleri diktikten sonra orantılı bir şekilde iğnemizde, ipimizde yapacağız. Üçgenin tabanı yine yukarıya bakacak. Şu şekilde alalım. İçini dolduracağız. Ağzını yapacağız ve bitecek. Gözler de dikilmiş olacak tabii ki. Şu an dikmedik ama dikeceğiz. Buradan aşağıya şöyle bir inelim.
Gözlerimizi diktikten sonra pandamız oluştu. Yine bir hayvan figüründe görüşmek üzere. Neşeli Eller YouTube kanalına abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Herkese kolay gelsin.